Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle birazcık tanışmalı, soru cevaplı bir video çekmek istedim. Instagram'dan size bana soru sorun dedim, onları cevaplayacağız. Birçoğu böyle İngiltere ile alakalı ya da üniversite ile alakalı sorular değiller ama yine de çok merak ettiğiniz için öyle sorulardan da birkaç tane aldım. Dediğim gibi birazcık böyle benimle alakalı, benim hayatımla alakalı sorular aslında. Böyle sorularınızı SS çektim telefonuma. Yaklaşık 20 soru falan var herhalde. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Ve çok teşekkür ederim. Bir sürü soru sormuşsunuz. Cidden ben bu kadar geleceğini tahmin etmemiştim. Daha çok vardı. Ama hepsi böyle genelde birbirine falan benziyordu. O yüzden böyle en çok sorulan ve en merak edilenleri cevaplamaya çalışacağız. Şimdi klasik olup aslında en fazla gelen sorulardan başlamak istiyorum. Yaşım, nerede okudum ve ne okudum sormuşsunuz. Yaşım 20, 3 Mart 2000 doğumluyum. Balık burcuyum. Ama böyle hiç balığın özelliklerini taşımam yani. Öyle. İngiltere'de okuyorum. 3 senedir İngiltere'deyim. Lancaster Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Bu sene 1. sınıfa geçeceğim. Çünkü hazırlık ve dil okuluna gitmiştim önceki senelerde. Öyle 3 senedir İngiltere'deyim yani. Onun videolarını da şuraya mı? Şuraya mı? Bir yere koyacağım, oradan böyle izleyebilirsiniz. Onunla alakalı da 2 ya da 3 videom olması lazım galiba. Şimdi asıl böyle gelen sorulardan başlayalım. Feneriz Maskna diye biri. 4 aydır YouTube'da yoksun. Bu süre içerisinde neler yaptın diye sormuş. 4 ay olmuş mu ya? Zaman çok hızlı geçiyor. Bir şey yapmadım yani, karantinada olduğumuz için aslında bu 4 ay herhalde orada geçti. Çünkü cidden hiçbir şey yapmadım yani. Okulum vardı, derslerimi bitirmeye çalışıyordum. Dediğim gibi hazırlık sınıfım vardı. Onu geçtim, bitirdim. Sonrasında işte karantina bitince arkadaşlarımla birazcık dışarı çıktık, eğlendik falan. Sonra da tatile gittik. Türkiye'de güzel bir tatil yaptık. Öyle hani bir şey yapmadım yani. YouTube'a video koymuyorum çünkü bu iş biraz zormuş arkadaşlar. Çek, editle, koy falan. Bunun işte nasıl bir video çekeceğini bulması lazım. Mesela şu an bu videoyu 9.'ya falan çekiyor olabilirim yani. Hani zor işler. Çünkü kendimi beğenmiyorum durmadan bir daha çekmek istiyorum falan. Öyle ama Instagram'da full mesela aktifim. Onun da aşağıda linki var, bakabilirsiniz. Instagram'dan beni takip ederseniz full orada her gün beni görebilirsiniz yani. İkinci sorumuz Betül Diğit diye biri sormuş. Sence sen nasıl birisin? Neleri çok sever, nelerden nefret edersin gibi mesela. Bu soruyu dünden beri düşünüyorum çünkü böyle benim çok sınırlarım yoktur. Çok nefret ederim demem bir şeylere ya da bir insanlara ama galiba nefret ettiğim şeyin şu olduğuna karar verdim dün geceden beri düşündükten sonra. Bir insanı kendi çizdiğiniz sınırlar içerisine koymak, onun gelişmesine, büyümesine katkı sağlayamayacak durumlar içerisine sokmak. Böyle şeylerden nefret ederim. Bunu yapan bir insan da olsa o insandan nefret ederim. Bunu yapan bir iş de olsa işten ya da ne bileyim pozisyon, durum, o tür şeylerden nefret ederim. Hani kendinizi geliştiremediğiniz, büyütemediğiniz durumlara girmekten ya da sokulmaktan nefret ederim. Ha bir de ıslanmaktan nefret ederim. Yağmurda ıslanmaktan mesela nefret ederim, hiç haz etmem. Ondan sonra denizden sonra böyle üstünüze kum yapışır ya. Ondan da onu da hiç sevmem mesela. Kısacası ıslanmak ve böyle işte o alanlara girmekten nefret ederim. Neyi çok severim?
Bunu da düşündüm. Aklıma şu geldi. Böyle çok güzel sohbet eden insanlara bayılırım mesela. Onlarla sohbet etmeyi çok severim. Hani böyle sohbet sohbeti açar, muhabbet muhabbeti açar, işte sabaha kadar oturmuşsundur ya da ne bileyim anlamamışsındır zamanın nasıl geçtiğini. Öyle insanları çok severim. Öyle insanlarla muhabbet ettikten sonra mesela böyle hani cidden mutlu olduğumu, huzurlu olduğumu hissederim. Böyle. Bunlar aklıma geldi. Hani daha çok vardır ama yani dün geceden beri aklıma sadece bunlar geldi. Özge Yurdakul demiş ki herhangi bir estetiğin var mı? Herhangi bir estetiğim yok, yüzümde hiçbir şeyim yok. Ama yaptırmak istiyorum. Çünkü böyle yüzümde beğenmediğim noktalarım var birkaç tane. Mesela yüzüm çok simetrik değil. Bilmiyorum. Var birkaç tane bir şey ama daha böyle yaşımın birazcık küçük olduğunu düşünüyorum. Birazcık daha yüzümün oturması lazım. Ondan sonra yaptıracağım. Sude Yaşbay, yurt dışında okumaya nasıl karar verdin? Bunu bir tane videomda anlattım aslında ama kısacası şöyle söyleyeyim. Aslında ben karar vermedim. Bana annem söyledi. Hani yurt dışında okumak istemez misin? Ben burada üniversite sınavına hazırlanıyordum Türkiye'de. Ben dedim ki hani niye olmasın? Yani bir bakalım bakalım hani nasıl oluyormuş, nasıl öğrenebilirim falan filan diye araştırdık. Sonrasında baktık hani ben hukuk istiyordum zaten. Hukuk da okuyabiliyormuşum. Öyle annem aklıma soktu. Ben de baktım güzel. Artıları çok fazla. Dedim ki niye olmasın? Yapalım. Öyle hani ben karar vermedim. Annem karar verdi. Sonrasında ben de tamam dedim. Ama insana çok şey katan tecrübelerden bir tanesi bence. Hani eğer şansınız varsa kesinlikle herkese öneririm yurt dışında okumayı. Hazar demiş ki ne haber, beraber yemek videosu çekelim mi? Hazar çekelim ama küçük bir sorunumuz var. <laughs> Ben yemek yapmayı bilmiyorum. Sonrasında en çok sorduğunuz soru. Naim Süleymanoğlu'nun kızı mısınız? En çok merak ettiğim Naim Süleymanoğlu ile hiç resim yok. Bir tane göster. Baban ile fotoğrafın yok. Sanki sebebini merak ettim. Özelse cevapsız kalır. Bunun özel bir sebebi yok. Hani önce şöyle söyleyeyim. Evet, Naim Süleymanoğlu'nun kızıyım. Ama onunla fotoğraf paylaşmamamın tabii ki özel bir sebebi yok. Hani bilmiyorum. Aslında var Instagram'da fotoğrafım. Şöyle bir şey aşağıya bakarsanız görürsünüz. Paylaşmıştım. Hani hanginizin Instagram babasıyla fotoğraf dolu ki? Bilmiyorum. Hani ne kadar paylaşabilirim onu da bilmiyorum. Ama özel bir sebebi yok yani. Hani ailemle çok fazla fotoğraf paylaşmayı ne bileyim sevmiyorum yani. Sonra Gaye sormuş ki kendinle ilgili en sevdiğin ve en sevmediğin huyun. Bunu da çok düşündüm. Çünkü güzel cevap vermek istiyordum bu arada. En sevmediğim huyum. En sevdiğim huyuma geçeyim önce. En sevdiğim huyum çok kendi başına yaşamayı bilen bir insanım. Yani mutlu olabilmek için, eğlenebilmek için, huzurlu olabilmek için hiç böyle birine ihtiyaç duymam. Mesela sinemaya mı gitmek istiyorum diyelim.
Tek başıma giderim. Gezmek mi istiyorum? Tek başıma gezerim. Kötü bir durum mu yaşamışım? Hani kimseden böyle tavsiye falan istemem. Kendi kendime o sorunumu anlatmaya ya da atlatmaya çalışırım. Öyle çok needy yani çok böyle gereksinimleri olan, başkasına çok bağımlı olan bir insan değilim. Bence bu dünyanın en güzel huylarından bir tanesi. Kendime kattığım en güzel şeylerden bir tanesi bence. Mesela benim için mutlu olabilmek için başkasına ihtiyacım yoktur fazla. Hani kendi kendime mutlu olmayı, kendi kendime huzurlu olmayı biliyorum. Bu bence benim en sevdiğim özelliğim, en sevdiğim huyum. Ama en sevmediğim huyum da aslında buradan geliyor. Bunu fazla abarttığım zaman çok fazla umursamaz olabiliyorum. Yani çok fazla derdimi insanlara anlatmadığım için onların derdini de çok fazla dinlemiyorum doğal olarak. Böyle olunca da birazcık böyle arkadaşlık ilişkilerimde sorun olduğunu hissediyorum bazen. Çünkü insanların hani bir derdi olduğu zaman gelip bana çok fazla anlatmazlar. Ya da ne bileyim bir insanın derdi olduğu zaman Sezin'e gideyim, Sezin'den tavsiye alayım dedikleri bir insan değilimdir genelde. Öyle olmayınca da bir şekilde böyle hani mesela çok yakın ilişkilerde bu ilişkileri biraz etkileyen bir şey bence. Hani birçok insanı bu yüzden kaybettiğimi hissediyorum. Çünkü insan böyle bazen hani sonuçta arkadaşsınız, derdini anlatacak insan arıyor. Ama ben çok böyle dinleyen bir taraf olmadığım için ya da dinlesem bile insanların derdini çok küçümsediğim için insanlar artık bana bir şey anlatmamaya başladılar. O yüzden de bu huyumu da sevmiyorum. Yani çok fazla umursamaz da olabiliyorum bazen. Değiştirmeye çalışıyorum ama işte değiştirmek için de benim de çok fazla derdimi anlatmam lazım. Yani karşılıklı bir şey paylaşmamız lazım. Ona da girmeyi çok sevmiyorum. Böyle yani. Kendimde en sevdiğim ve en sevmediğim huylarım. Hümeyra yazmış ki baban gibi milliyetçi ol. Okey, milliyetçiyim. Emo Quattro diye biri neredensin yazmış. Bulgaristan'danım. Annem de babam da Bulgaristan göçmeni. Çok isterdim böyle size Türkiye'den bir tane şehir söylemeyi. Çok özleniyorum. Böyle insanlar işte diyor ya İzmirliyim ya da ne bileyim Ardahanlıyım ya da ne bileyim işte Sivaslıyım falan. Ben de çok isterdim oralardan bir yerlerden bir şey söylemeyi ama Bulgaristanlıyım. Çağla, üniversiteyi yurtdışında okumak isteyenlere tavsiyen nedir? Eğer lise zamanındaysanız, lise zamanında IB programı yapmanızı çok öneririm. O size yurt dışında çok fazla şey katıyor. Çünkü gittiğiniz zaman ilk sordukları işte IB programınız var mı? IB programı da galiba böyle İngiltere ile anlaşması olan bir program. Hani onların derslerini almış gibi sayılıyorsunuz. Onu yapmanızı çok öneririm. Dilinizi geliştirmenizi çok öneririm. Sosyal açıdan biraz kendinizi işte geliştirmenizi çok öneririm. Ama hani mesela artık bu yola baş koyduysanız, üniversiteye geçecekseniz, başvuru falan yaptıysanız da size tavsiyelerim şunlar olabilir. İlk başta her şey çok fazla zor geliyor. Yani biliyorum. Diyorsunuz ki hani olmayacak galiba. Bir zamanlara geliyorsunuz. Tek başınızasınız. Sorunlarınız çok artmaya başlıyor. Aileniz yok yanınızda, işte tanıdığınız biri yok. Hani bir zaman gerçekten çok fazla zor olabiliyor. Ucuna geliyorsunuz bırakmanın. Ama o zamanları atlattığınız zaman da işte en keyifli, en güzel zamanlar gelmeye başlıyor aslında. Hani keyifli zamanlarınıza bakıyorum ben mesela şu an.
Karşılaştıramazsınız kötü zamanlarınızla. O kadar keyifli, o kadar güzel zamanlarınız oluyor ki kötü zamanlarınıza bakıp hani diyorsunuz ki iyi ki, iyiyken devam etmişim, pes etmemişim. Pes etmemenizi, kötü zamanların olacağını, hani bu 10 yıl geçse de olacak, 5 yıl geçse de olacak ama ilk 2 sene, 2 sene gerçekten çok fazla zor oluyor. Sonrasında keyfini çıkarmaya, hatta 1,5 sene diyelim, 1,5 sene cidden zor oluyor. Sonrasında keyfini çıkarmaya başlıyorsunuz. Pes etmemenizi ve güzel günlerin geleceğini unutmamanızı tavsiye ederim. Onun dışında sosyal olarak da birçok ülkeden arkadaş yapmanızı çok öneririm. Mesela o insana çok güzel şeyler katıyor. Mezun olduğunuz zaman da size çok fazla iş imkanları sunabiliyor. İşte ne bileyim başka bir ülkeye taşınacağınız zaman tanıdığınız biri oluyor, size yol gösteriyor falan. Bunlara çok fazla yararı oluyor. Bir de hani en kötüsünden kültür alışverişi yapmış oluyorsunuz. O size çok fazla şey katıyor, siz ona çok fazla şey katıyorsunuz. Ama yine söylüyorum, dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi de bu arkadaşlıkları ya da arkadaş ya da ilişki, ne derseniz yaparken de çok dikkat etmeniz gerek. Çünkü cidden çok farklı insanlar olabiliyorsunuz. Hepimiz aynı dünyada yaşıyoruz ama sonuç olarak başka ülkelerdeniz. Farklı kültürlerle büyümüşüz. Onun annesi babası ayrı, kültürü farklı. Çok fazla farklı isteklerimiz olabiliyor karşılıklı. Konuşarak, anlatarak, neler istediğinizi söyleyerek, birazcık öyle açık ilişkiler kurmaya bakın. Ama arkadaşlarınızla çok bir şey saklamayarak, bir de farklılıkları kabul ederek ilişkiler kurmaya çalışın. Böyle bunları tavsiye ederim. Yani çok aslında tavsiye verebilirim de belki böyle de bir video çekebiliriz, neler tavsiye ederim gibi. Ama bence en önemli şeyler bunlar. Yani pes etmemek ve çok arkadaş yapmak ama arkadaşlarınızı da bir noktadan sonra iyi seçmek. Hani gerçek arkadaşa döndürdüğünüz zaman. Sonrasında bir kedicik bana en sevdiğin renk ne diye sormuş. En sevdiğim renk mor arkadaşlar. Ediz, YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun Sezin abla? Çok kazanıyorum YouTube'dan. God bless İrem diye biri sormuş. Sporla ilgileniyor musun? Şöyle söyleyeyim. <laughs> Benim annem de babam da sporcu. Yani bir tanesi zaten milli sporcu, bir tanesi de profesyonel yapıyormuş eskiden. İki tane sporcu kişilikten geliyorum ama çok az, aslında ben çok fazla spor yaptım. Basketbol yaptım bu boyumla, voleybol yaptım, tenis yaptım, işte bale yaptım, yüzme yaptım. Aslında çok fazla spora gittim ama en çok yüzmeyi seviyordum. Yüzmeyi de böyle 4 sene falan yüzdüm galiba. Sonrasında bilmiyorum, çok devam ettiremedim nedense. Çok spor bana göre bir şey değilmiş gibi geliyor. Yani bilmiyorum. Çok isterim gerçekten böyle güzel, profesyonel bir şekilde spor yapmayı. Ama çok benlik bir şey değil galiba. Kaç ülke gezdin? Bunu saymam lazım. 10 ülke gezdim galiba. 10. Evet, 10 olması lazım. Birisi yazmış ki boyun kaç? Boyum 1.50, kilom 41 kilo. Öyle. Küçük bir kızım yani.
Yurt dışında arkadaş bulmak zor mu? Az önce de anlattığım gibi yani arkadaşlar çok sosyal biri değilseniz evet zor. Ama hani Türkiye'de ne kadar, ya bence Türkiye'de bulmaktan daha kolay İngiltere'de ya da yurt dışında arkadaş bulmak. Çünkü hele ki böyle çok yurt dışından gelen öğrenciler olan bir üniversite ya da bir yere gidiyorsanız insanlar zaten böyle arkadaş arıyorlar. Hani siz birini bulmasanız biri sizi buluyor. O şekilde çok rahat tanışabiliyorsunuz. Hani ne bileyim en şeyinden bahsedeyim. Bir gece kulübüne ya da bir pub'a falan gittiğinizde hani insanlar bir şey içerken bile işte diyor ki nerelisin, işte çok güzelsin, nereden geliyorsun, işte Türk müsün falan diyorlar. Böyle böyle konuşmaya başlıyorlar yani seninle. Ya da ne bileyim işte fotoğraf çekilelim diyor, hangi okuldasın diyor. Öyle çok rahat konuşmaya başlayan insanlar var ama siz böyle çok kendinizi geri çekerseniz, çok fazla böyle arkadaş aramazsanız hani bulamazsınız. Bu her yerde böyle. Ama bence kolay yani. Hani Türkiye'de bulmaktan bence çok daha fazla kolay. Çünkü Türkiye'de illa böyle bir ortak arkadaşınızın olması lazım ya da sosyal medyadan falan tanışıyor olmanız lazım. Öyle tanışıyorum ben mesela Türkiye'de insanlarla ama İngiltere'de hani oturuyorsun, geliyor, tanışıyor falan. Hani illa kız mesela ben kızım, erkek biri gelince de sırf böyle hani sadece ilişki için falan da tanışmıyorlar. Hani arkadaş olarak da çok fazla tanışan insan oluyor. Bence kolay yani, bulursunuz. Eda Ayaz diye biri. Özgüveni sıfır olan birine verebileceğin tavsiyeleri anlatırsan oturur ağlarım mutluluktan yazmış. Özgüveni sıfır olan birine öncelikle vereceğim tavsiye galiba şu olurdu. Her şeyinle, eksiğinle, artısıyla, yani eksiğiyle artısıyla kendisini sevmesi. Çünkü hani dünyaya tek başına geliyorsun, tek başına öleceksin. Senden başka kimse yok ki. Yani başkası sana kötü bir şey söyledi diye ya da başkası senden daha güzel diye niye bedenini ya da kendini sevmeyesin ki? Bana çok saçma geliyor. Hani kendini sevmeyi bir insanın öğrenmesi lazım bence. Her şeyiyle, eksisiyle artısıyla. Evet, eksisinde olabilir. Eksini düzeltmeye çalışırsın. Ha, baktın olmuyor, bu senin karakterin. O zaman kendini öyle kabul etmen gerekiyor bence. Ya da ne bileyim mesela dış görünüşünle alakalı. Bence dünyadaki en aptalca ya da böyle en gereksiz şey bir insanın dış görünüşüne göre, bir insanın dış görünüşüne göre yargılamak. Hani sonuçta değiştiremeyeceğim şeyler. Mesela ben çok kısa bir insanım. Ben bunu değiştiremem ki. Ne yapabilirim ki bunun için? Hani bunun için üzülmemin anlamı yok yani. Hani kendini nasıl olduysan öyle kabul edeceksin. Karakterinde eksiklikler varsa onları doldurmaya bakacaksın. Vücudunda eksiklikler varsa istersen doldurabileceğin şeylerse onları da doldur artıya çevirebilirsin. Ama ne bileyim hani boydur, kilodur falan bunlar değişemeyecek şeylerdir mesela. Kendini öyle sevmeyi öğreneceksin yani. Hani kendini sevme levelini atladıktan sonra da şunu öneririm. Böyle sevdiğin ve kendini geliştirebildiğin şeyleri yapmanı. Çünkü o şeyleri yaptıkça, hani sevdiğin şeyler sonuçta, sevdiğin şeyleri yapmak da insana kolay gelir, hani zevkli gelir. Onları yaptıkça da kendine bir şeyler kattığını ya da hayatını ne bileyim A'dan A noktasından B noktasına çıkardığını, geliştiğini görmek bence insanın kendine yapabileceği en güzel şeylerden bir tanesi. O yüzden kendini geliştirebileceğin, sevdiğin şeyleri yapmak bence bir insana özgüven kazandıran şeylerden bir tanesi. Çünkü hayatının geliştiğini, hayatının refah seviyesinin ya da ne bileyim işte Kapasite olarak da üste çıktığını görmek bence insanın özgüvenini çok fazla arttıran şeylerden bir tanesi. Sevgi diye biri. Tercih dönemindeyiz ve ben şehir dışı tercih yapmalı mıyım diye çok kararsızım. Yararı ve zararı nedir diye sormuş. Şimdi ben şehir dışı tercihi çok bilemem çünkü Türkiye'de okumuyorum ama daha uzakta olduğumu varsayarak konuşayım. Bence çok fazla artıları ve eksileri var. Hani bunları oturup tartman gerek. Çünkü bir insanın karakterine göre de bunların hangisinin fazla olduğu çok fazla değişir. Hani mesela artılar olarak tek başına yaşamayı öğreniyorsun. Ne bileyim işte yemek yapmayı, tek başına bir şeylere koşuşturmayı öğreniyorsun. Sonuçta yanında kimse yok. Başına bir iş geldiğinde yalnız olmayı öğreniyorsun. Hani yalnız başına hayatı geçirmeyi öğreniyorsun. Bence bunlar bir insanın hani en büyük artılarından bir tanesi. Ama çok fazla tabii ki hani eksileri de olabilir. Sonuçta tek başınasın. Alo dediğin zaman gelecek bir müddet insan olmuyor. Sorun çıktığı zaman tek başına halletmek zorunda kalıyorsun. Özlediğin kişiler oluyor. Ne bileyim erkek arkadaşın varsa ya da ailen mesela. Bunları böyle tartmak çok önemli. Yani mesela ben kendi açımdan düşünüyorum. Türkiye'de okusaydım kesinlikle kesinlikle şehir dışı yazardım. Hani İstanbul'da kalmak istemezdim. Ailemle yaşamak istemezdim. Ailemi sevmediğim için değil bu arada. Ailemi çok seviyorum ama hani insana neler kattığını gördüm ya bu 2,5-2-3 senede. O yüzden ben kesinlikle şehir dışı yazardım diye düşünüyorum. Sana da onu öneririm. Ama tabii ki karakterine göre bunları tartman gerek bence. Hani mesela çok yalnız kalmayı seven bir insanımdır ben. Benim için çok iyidir yalnız kalmak ya da yalnız başına bir şehirde yaşamak. Ama sen mesela çok sosyal bir insansındır. Arkadaşlarını görmeden edemezsin ya da ne bileyim ailenden hiç ayrı kalmamışsındır daha öncesinde. Çok zor geleceğini düşünüyorsundur. O zaman hani yazma derim. Yani ne bileyim yani kendini tart işte. Bilmiyorum. Son sorumuz Sait sormuş. Sana sormam gereken cidden çok soru var. Ama soru sormamış. Hani sorsaydın cevaplasaydık o zaman. <laughs> Ve bitti. Son sorumuzmuş. Ne kadar hızlı geçti. 25 dakika olmuş. 25 dakikadır konuşuyorum. Ama cidden çok hızlı yanıtladım galiba ya. Daha uzun sürer diye düşünüyordum ben. Neyse. Sorularımız buraya kadardı. Bitti. Aslında daha fazla soru alabilirmişim. Ama bir sonraki videomuza diyelim artık. Umarım merak ettiklerinizi cevaplayabilmişimdir. Aşağıda yine merak ettiğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Onları da yorumlarda cevaplamaya çalışırım. Böyle. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi falan filan unutmayın. Görüşmek üzere.